Diyarbakır'a gelince sahip
Demokrasi ve Atılım Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Gaziantep'te partisinin Şehit Kamil ve Şahinbey ilçe kongrelerinde konuştu.
suçlama konusu arkadaşlar. Bunu kendisi bilmiyor mu? Sayın Erdoğan bilmiyor mu bunu? Ben bozmadım, başkaları bozdu diyor.
Babacan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Diyarbakır ziyaretini ve Türkiye'nin Afganistan'daki askeri varlığını değerlendirdi.
Diyarbakır'a gelince sahip çıktığı çözüm sürecinin kendi bilgisi dahilinde yapılan pek çok detayı bugün bazı davalarda suçlama konusu arkadaşlar. Bunu kendisi bilmiyor mu? Sayın Erdoğan bilmiyor mu bunu? Ben bozmadım, başkaları bozdu diyor. Ama bir yandan da o süreçle ilgili pek çok konu şu anda davalık. Kendi bilgisi dahilinde olan pek çok gelişme şu anda davalık. Ama gerçekten artık Sayın Erdoğan'ın bazı kararlar vermesi gerekiyor bakın. Çözüm süreci yargılama konusu olan adli bir vaka mı yoksa başarısız olduğu için üzüldüğü bir tecrübe mi? Bir karar vermesi lazım. Çözüm sürecini Ankara'da başka, Diyarbakır'da başka değerlendiremezsiniz. Burada net ve açık bir karar gerekir. Çözüm sürecini biz başlattık. Sürecin bazı partnerlerini de cezaevine koyduk mu demek istiyor acaba? Çözüm ortaklarının hapiste olduğu bir dönemde çözüm süreci sayesinde bazıları hapse giderken yine çözüm süreci sayesinde şu anda Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda olduğunu da herhalde unutmaması gerekiyor. Ben buradan Sayın Erdoğan'a sormak istiyorum. Bizim Afganistan'daki askeri varlığımızın Türkiye'ye faydası ne olacak? Bu karar verirken milletimize sordunuz mu? Allah korusun, bakın bir ana kuzusu Afganistan'da şehit düşerse bunu ben ailesine nasıl anlatırım diye acaba Sayın Cumhurbaşkanı düşündü mü? Bunun çıkış planı ne? Afganistan'la ilgili strateji ne? Dış politikada bir stratejik hedef olur. Hele hele güvenlik unsurlarınızı başka ülkelerde bulunduruyorsanız bunun bir stratejik hedefi olur. Bunun stratejik hedefi ne? Çıkış planı ne? Hangi şartlar yerine geldiğinde oradan çıkacaksınız?
Genel Başkan Babacan, çözüm sürecinin iyi niyetli bir girişim olduğunu ancak Kürtlerin doğuştan sahip oldukları haklarının tanınmasının bir pazarlık konusu yapılmasının hata olduğunu kaydetti.
Biz Deva Partisi olarak geçmişten ders çıkarmasını bilen bir siyasi hareketiz. Çözüm süreci iyi niyetli bir girişimdi. Ancak Kürtlerin doğuştan sahip oldukları hakların tanınmasının bir pazarlık konusu yapılması, bir pazarlıkta al-ver konusu yapılması bir hataydı bakın. Bunu kabul etmemiz lazım. Niye? Çünkü insan hakları tanınır. İnsan haklarının aması fakatı olmaz. Vatandaşlarımızın haklarının pazarlığı olmaz. Bu haklar bir oylama konusu dahi edilemez. İşte bizler vatandaşlarımızın analarından emdikleri ak süt kadar helal olan bütün hakları koşulsuz, pazarlıksız, müzakeresiz derhal tanıyacağız. Derhal.
Mesele insan haklarıysa bunu pazarlık konusu edemezsiniz. Hak tanınmasını bir lütuf gibi sunamazsınız. Geçmişte yaşanan hiçbir acıya kör, hiçbir feryada sağır kalmayacağız. Bu acıların bir daha yaşanmaması için ne diyor Sayın Erdoğan? Diyor ki 2005'te ne dediysem arkasındayım diyor, değil mi? 2005'te ne dediğini hatırlatayım. Ama örneğin 2015'te, 2019'da, 2020'de ne dediğini de hatırlamamız lazım.